Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Şimdi geçenlerde arabasızdım biliyorsunuz. Yaklaşık bir yıldan beri arabasızım. Büyük bombayı patlatacağım birazdan. <laughs> Hepiniz hazır olun. Bu arada kameramanımız Yusuf Bey. O yüzden güldürüyor beni arkadan. Şimdi birazdan göreceğiniz araç benim hayalimdeki araç diyebilirim. Yıllarca çalıştım, emek sarf ettim, gece gündüz çalıştım, vardiyalı çalışıyorum, gece gündüz para biriktirmeye çalıştım, yatırım yaptım, inceden ufak tefek bir şeyler aldım, sattım, Bitcoin'e girdim, Binance'yi indirdim, borsaya yatırım yaptım, çeşitli yatırımlarım oldu. Bu arada şimşek çakıyor. Olumsuz hava şartlarına rağmen yine de sizinle bu paylaşımı yapmak istiyorum. Aracımda çift airbag var. Öncelikle özelliklerinden bahsedeyim. ABS var, EDS var. Yok yok yani çok şükür. Allah herkese daha iyisini nasip etsin. Şimdi hazırsanız araca geçelim. Çelik jant var, alaşımlı jant var, deri koltuk var, kumaş koltuk var, kumaş kılıf var. Direksiyon kılıfımız yılan derisinden yapılma. Farklı özelliklere de sahip olan aracımız.
Hibrit değil mi? Hibrit.
Evet, hibrit. Aracımız hibrit, son teknoloji, üst segment bir araç. Siz de göreceksiniz tabii. Tabii biraz bunu göstermek için sabırsızlanıyorum. Herkes model yükseltirken ben daha da üst düzey bir araç aldım. Çok şükür. Buyurun araca geçelim. Aracımız bu. Aracımız Kartal L 1991 model. Tüm hava şartlarına rağmen 91'den bu yana evet, bagajı açıyorum arkadaşlar. Kartal'ı tanıtalım arkadaşlara. Gördüğünüz gibi bagaj hacmi çok büyük, çok geniş. Pioneer hoparlörümüz. Gördüğünüz gibi aracımız 1991 model Kartal L, bal köpüğü renginde. Jantlarımız çelik değil, kapak takıldı. Kapımız kilitliymiş. Kapımızı şöyle içten açalım. Gördüğünüz gibi geniş hacimli, ticari olarak da kullanılabilen fakat otomobil geçen Güzel. Kapı kollarımız gayet etli, yerinde. Güzel. Şurada gördüğünüz gibi çocuk kilidi var arka kapılarda. Şöyle yaptığınız zaman içeriden açılmıyor. Şöyle yaptığınız zaman içeriden de dışarıdan da açabiliyorsunuz. Bu Doğan ve Şahinler'de de var. Yerli araçlarda bu var. Güzel bir teyip alacağız aracımızı. Ufak tefek dizmeye çalışacağız. 1.6 70 beygirlik aracımız. Şöyle. Şöyle ön kaputumuzu açalım.
Şu yeni.
Evet, tüp beynimiz yeni. Çeşitli parçalarımız yeni. Ön düzenimiz yeni.
Orijinalmiş yani.
Ön far yıkama da var bu aracımızda. Fakat
Hocam bu niye ters?
çalışmıyor. Gördüğünüz gibi ön sis farlarımız da mevcut ve aktif. Sisimizin bir tanesi yanmıyor. Xenon farlarımız mevcut.